Gorante'nin sunduğu DANIŞIYORUM devam ediyor.
Sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümde avukatımız Yılmaz Bey temel haklarımız çerçevesinde bizi bilgilendirirken şöyle bir noktaya gelmiştik. Sizlerden gelen soruları da elbette cevaplamaya çalışacağız ancak o kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Şimdi bulunduğumuz ülkelerin Avrupa'nın anayasası ki şu anda en çok Türklerin bulunduğu Almanya'da anayasanın temel maddeleri içerisinde insanın inançlarıyla ilgili insan ele alınarak yapılan bir düzenleme var. Bu düzenleme çerçevesinde biz göçmen Türkiye'den gelen vatandaşlarımızın çoğumuzun dinimiz İslam. Peki İslami değerler ile, İslam diniyle bulunduğumuz ülkenin sosyal haklarını elde edilme noktasında anayasayla çakışma gibi bir durum söz konusu oluyor. Halbuki eşit, kanun önünde eşitiz. Bu durumun bir açıklamasını yapacaktı Yılmaz Bey. Yani dini haklarla Alman anayasasının benzerlikleri var mıdır? İslam diniyle bu nokta kesişiyorsa biz o zaman bazı haklarımızı alamıyorsak o zaman Avrupa Birliği bir Hristiyan birliği, biz bir Müslüman ülke olarak geliyor ki çakışıyoruz.
Evet.
Bunun çakışması sonucunda da doğal olarak vatandaşlarımız Avrupa'da bir Avrupalı insanla eşit durumda değil, vize dahil, basit bir aile birleşmesine dahi gelemiyorlar. Davada açsalar bir takım problemler devam ediyor. Ne diyeceksin?
Süleyman Bey, şimdi daha demin söylediğimiz preambülün bir de fıkra 2'si var. Fıkra 2'sine baktığımızda da Avrupa'nın birleşmesi Alman halkının ruhuna işlemiştir diye geçer.
Yani,
Avrupa'nın birleşmesi Alman halkının ruhuna işlemiştir.
evet.
Şimdi burada Avrupa'nın zaten 1945'te bu yapılırken zaten Avrupa hangi ülkeler zaten Avrupa olduğu zaten bilinmekte idi.
Yani biz Avrupa Birliği'ni kabul ediyoruz. Biz Avrupalılarla beraberiz. Bunu içimize sindirdik. Bu demek.
Evet. Şimdi öteki türlü de baktığımızda Almanya'da bazı Türk vatandaşlarımız bazı haklarını kullanamıyor. Bunlardan bir tanesi de vize olayı. Şimdi Türkiye'den mesela annenizi ya da ki eşinizi ya da dostunuzu, bir arkadaşınızı getireceksiniz.
Vize dediniz. O zaman şöyle yapalım. Bizim bir Bünyamin Bedo Bey'in sorusu var. Birkaç soru içerisinde onu alarak genel değerlendirelim. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye dayattığı vize, bu konuda biz vizesiz gelmeyecek miyiz? Hakkımız değil mi diye soruyor.
Evet.
Siz de girmiş oldunuz. Hem de onu cevaplamış olalım.
O Bünyamin Bey'e hak veriyoruz. Orada madde 2'ye baktığımızda diyor ki madde 2'de kişilerin gelişme hakkı ve yaşama hakkı. Bu yaşama ve gelişme hakkı içerisinde de kendi eşlerinin, çocuklarının, hiç değilse birinci dereceden aile fertlerinin bunları burada ziyaret etme hakları vizesiz bir şekilde. Bu madde 2'den o anlaşılmakta. Ama yabancılar hukukuna baktığımızda ki yabancılar hukuku da bu maddeyi engellemekte. Yani yabancılar hukukunu yapmışlar, yabancılar hukuku burayı sınırlamakta.
Sınırlama koyuyor.
Bu hakkı elinizden yine alıyor. Ama burada daha demin de söylediğimiz gibi mesela bir Alman vatandaşı işte bundan 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl önce Amerika'ya göç etmiş gitmiş bir dedesini eğer ispatlanıyorsa o bir Almandır diye onu getirebiliyor. Tıpkı işte Sovyetler Birliği'nin yıkıldıktan sonra buraya bazı insanların eski Rusya'da yaşayan Almanların geldikleri gibi. Ama Türk olunca bu meselede ya da ki özellikle Müslüman kökenli yabancılar olunca burada ikinci sınıf bir muameleyle karşı karşıya kalmakta insanlar.
Peki bizim Türkiye Anayasamız şu anda Alman Anayasası'na göre değişiklikler yaparsa ki şu andaki yapılan şeyler içerisinde herhalde var.
Evet, şu an Türkiye'deki anayasası aşağı yukarı %99 Almanya'nın yine anayasasını ele almakta.
Yani şu andaki hazırlanan anayasa dahil.
Şu an özellikle 19. maddeden 128. maddeye kadar Alman anayasasını ele aldığımızda işte Türkiye'deki hakimlerin nasıl seçileceği, Türkiye'deki parlamentonun nasıl olacağı, milletvekilleriyle alakalı, işte başbakanlıkla alakalı, hükümetin süresiyle alakalı bunlar da tamamen bunu almakta. Özellikle insan haklarını da bu seferki Türkiye'de yapılan anayasa ele alıyor. Almanya'daki anayasaya tıpatıp bir benzerlik doğacak.
Peki öyle olduğu zaman o zaman Türkiye'den gelmek isteyen bir kişi Avrupa'da bunu kabul etmiş olacak. Türkiye'de anayasada bu çıktığı zaman çok rahatlıkla Avrupa Birliği vatandaşı gibi bir muamele görmeyecek mi? Yani aile birleşmesi rahat olur.
Zaten
İnsanlar vizesiz gelebilir. Mümkün mü bu?
bu inşallah ümit ediyoruz mümkün olacaktır. Tabii ki bakacağız bu anayasa sonra acaba anayasa gerçekten yürürlüğe geçecek mi, kabul görecek mi?
İşlerliğine bakacağız.
Ki ümidimiz o tabii ki. İnşallah o olacaktır. Akabinde zaten Almanya'nın özellikle Avrupa'nın da Türkiye'ye dayatmış olduğu anayasa o. Şu an Türkiye'de yapılacak olan anayasayı zaten Avrupa Birliği istemekte. Özellikle Almanlar işte biz yasamızı bunlara göre yaptık, insan haklarını böyle yaptık, siz de böyle yapın diyor. Çünkü bazı azınlıklar işte dezavantaj ya da aleyhine verilen ya da işlenen şeyler var diyor. Bakın ama bu konuda da Almanya kendi azınlığını düşünmüyor. Mesela buradaki Türkleri düşünmüyor.
Hı hı.
Eğer ki diyorsa ki Türkiye'den siz kendi azınlığınıza daha fazla hak vereceksiniz. Almanya'da burada özellikle Türklere 3,5 milyon Türk yaşamakta. Bunlara daha fazla hak verecek. Bir tane hemen örnek veriyoruz. Okullarla alakalı. Yani Türklerin orada madde 7'ye de baktığımızda okul hakkı diye geçiyor.
Eğitim hakkı, tabii aynı eğitim sistemi içerisinden faydalanma.
Schulwesen. Şimdi orada Türk okulu kuralım diyoruz. Hemen protestolar yağıyor. Efendim olmaz. Niye olmasın? Madde 7 orada veriyor insan hakları.
Çünkü Türkiye'de Alman okulu var.
Türkiye'de hepsi var.
Çok rahatlıkla burada da bir Türk okulu olabilsin. Niye yadırgıyorsunuz? Ama demek ki şu olabiliyor. Şimdi Alman anayasasına göre baktığınız zaman çakışıyor. Yani biraz önceki sorum oydu.
Evet.
Yani Alman anayasası İncil'den alınmış durumda o zaman.
Evet.
Öyle olunca da bu insanlar Türk ve Müslümansa bu iş olmaz demek değil mi?
Şimdi zaten Süleyman Bey, kanun yapılırken bir çita vardır.
Evet.
Bu 1000 yıl önce de aynıydı. Şimdi de aynı.
Olmalı diye düşünüyorum. 1945'te özellikle alınan çita ya da ki alınan bir cetvel Almanların ya da ki işte Hristiyanlığın İncil'i. İşte burada ne haklar verilmiş, nasıl yapılmış, anayasayı ona göre düzenlemişler. Özellikle insan haklarını.
Peki bunlar düzenlemişler de alınan bu yasaya göre şimdi biz şu gerçekleşmiş oluyor. Avrupa Birliği bir Hristiyan birliğidir. Anayasası da çok rahatlıkla bu şekilde hareket etmektedir. Türkiye'de eğer Avrupa Birliği'ne girecekse anayasasını Hristiyan olmadığına göre İslami kural ve kaidelere göre yapacak demektir ki bu da kıyametin kopması demektir.
Tabii. Şu an
Olmayacak bir şeydir. Sosyal haklar falan hepsi dursun deyip farklı bir boyuta gider. Biz normal haklarımızı alalım derken işin çığırı çıkmış oluyor. Peki şöyle söyleyeyim. Avrupa'daki bir insan en temel haklarını elde edilmedi. Yani vizesiz gelme, gelmişsen buraya oturum alabilme, çalışabilme, çocuğumu ben de bir Almanla eşit veya bir Fransa, bir Belçika'daki insanla eşit okula gönderebilme, evlenebilme. Bu haklarımı anayasanın her ne kadar Hristiyan anayasası olsa da, Hristiyan temellere dayansa da dayandırarak dava açıp alabilirim. Öyle değil mi?
dava açılacak. Kesinlikle burada Türklere her zaman ben müvekkillerime de söylemişimdir. Sakın geri adım atmasınlar. Hep her zaman bir başvuruda bulunacaklar. Eğer ki başvuru iptal ediliyorsa üzerine gidecek, mahkemeye gidilecek, hukuka gidilecek. Gerekirse Avrupa'nın en üst makamlarına, en üst mahkemelerine, Avrupa Adalet Divanı'na kadar gidilecek.
Gidecek. Efendim belki boşanmayla ilgili genel anlamda soru soranlara bir cevap için Bingül Kocagöz'ünkünü cevaplamış olalım. Fransa'dan yazmış bize. Fransa'da çocuk velayeti hakkında soruyor. Ben, oğlum Fransız ve Türk vatandaşıyız. Türkiye çocuk 1,5 yaşında Türkiye'ye dönmek istiyorlar. Tabii velayet ortak olduğu için de diyor, babasına dava açtım ve babanın 2 hafta çocuğu görme izni verildi. Sorumuz şu. Burada bitmeyen mahkemeyi Türkiye'de devam ettirebilir miyim? Çocuğumu kaybetme riski olmadan Türkiye'de yerleşebilir miyim? Çünkü Türkiye'nin anayasası var.
Burada evet,
Şimdi ise Fransa anayasası. Yani Avrupa anayasası, Türkiye anayasası. İki çerçevede bu soruyu nasıl cevaplayabiliriz?
bunu anayasa çerçevesinde cevaplandırmak gerekirse madde 6'nın burada özellikle çocuklarla veliler arasındaki hakları daha da pekiştirmiş. Bir anne çocuğunu istediği gibi Türkiye'ye götürebilir madde 6'ya dayanarak.
Yani evlilik kurma, aile, çocuk bunlar bir bütün.
Yani tabii bunlar bir bütün. Burada yalnız özel bir durum var. Burada bir boşanma tahmin ediyorum gerçekleşmiş.
Evet, velayet geçmiş.
Babanın da 2 haftada bir çocuğu görmeye hakkı ve yetkisi var. Eğer ki baba imkanlarını kullanarak Türkiye'de de gidip görebiliyor ise bir sorun yok.
Hı hı.
Eğer ki imkanlarını kullanmayıp da kullanamıyor ise, parası da maddi açıdan yoksa, Türkiye'ye gidemiyorsa, çocuğunu 2 haftada bir göremiyorsa, o zaman Almanya'daki Jugendamt dediğimiz çocuk esirgeme kurumu çocuğu alabilir. Böyle bir tehlike var.
Peki.
Ama burada da söylediğimiz gibi madde 6 bu ailenin korunma altına alınma yasaları var. Burada aynı zamanda da babanın da hakkı doğmuş oluyor.
Buna dikkat etmek gerekir. Almanya'da yaşayan ya da Fransa'da yaşayan babanın da çocuğunu Fransa'da görme hakkı var.
Bu hanımefendinin şu anda yapacağı iş mutlaka avukatıyla birlikte.
Fransa'da dava açılmış, Türkiye'de onu açamaz. Fransa'daki davanın bitmesini bekleyecek.
Evet. Peki yine madem bir ülkemizdeyiz, bu Avrupa ülkesinde yaşıyoruz. Çifte vatandaşlık hepimizin ki Almanya vermiyor artık. Evet. Soru şu. Cengiz Yeter Bey babında vatandaşlıkla ilgili herkesin sorusunu cevaplayalım. Hangi tarihten sonra doğanlar için çifte vatandaşlık hakkı var? Çünkü soru bir defa vatandaşımız için doğru da garip. Esasında herkesin olması lazım. Ama hangi tarihten sonra doğanlar için çifte vatandaşlık hakkı var? Varsa da nereye başvurabiliriz?
İlk önce anayasanın 16. maddesi, vatandaşlıktan hiç kimse atılamaz, vatandaşlığı kimsenin elinden alınamaz diye geçmektedir. Yani benim çifte vatandaşlığım varsa Alman vatandaşlığımı Türk vatandaşlığı, Alman vatandaşlığım var, Türk vatandaşlığım var.
Ama Almanya'da oluyor bu.
Türk vatandaşlığım var diye Alman vatandaşlığından atılıyorum. Atmaması gerekir bu maddeye göre.
Evet. O zaman ben de anayasanın bu maddesine dayanarak avukatımla bir dava açabilirim.
Burada da yine bir yanlış bir durum var. 16. madde tabii açılabilir. Böyle bir durumda da ya da sorusunu cevaplandıran diğer sorusunu 2002 tarihinden sonra doğan çocuklar anneleri ve babaları en azından 7 yıl Almanya'da legal bir şekilde ikametgahını geçirdiyse çifte vatandaş oluyorlar.
Evet. Peki 2002'den önce doğup da bu kapsama girmese bile ama çocuk olduğu için rüştünü ispat etmediğinden son bir dava vardı hatırlayabildiğim kadarıyla. Çocukların velayeti yani reşit olmadığı için anne babası karar verecek. Çocuk kendim çıkıyorum ben vatandaşlıktan diyemeyecek. Buna göre bir dava açılıp çocukların ki Baden-Württemberg eyaletinde çocuklar çifte vatandaş şu andan itibaren olabiliyorlardı. Bu aynı şekilde Almanya genelinde mümkün mü? Yani ne yapmak?
Bu Almanya genelinde yine genel olarak mümkün. Bazı istisna durumlar var. Burada maalesef olmamakta bu. Burada da bizim her zaman önerdiğimiz böyle bir durum için 2002'den önce doğan çocuklar için ilk önce başvuruda bulunsunlar çifte vatandaşlık için. Ben Alman vatandaşlığını da istiyorum diye yanı sıra başvuruda bulunsunlar, kararı beklesinler. Eğer hayır kararı gelirse ona dava açsınlar.
Güzel. Peki şimdi bu çerçevede devam ediyoruz ama anayasada biz temel hakları saydık. Bizim anayasada bulunduğumuz Avrupa ülkesinde Almanya'nın yerli insanları yani köken itibariyle de vatandaşlık itibariyle de Alman. Fransa'da ise Fransa, Avusturya her ülkedeki yerli halk. Eşit olarak haklardan yararlanmak için biz anayasada başka hangi kanunlarla ne gibi haklar var ve ne gibi kullanımları var? Bunu kimler kullanabilir? Yani kanun başka bize ne gibi düzenlemelerle hak vermiş?
Evet. Ben çok önemli olarak bir de madde 7'yi görüyorum. Okuma ve okutma kanunu diye.
En baştaki bizim buradaki en temel, en güzel hakkımız.
Burada evet, yani burada genç insanlara ve insanlara şu seslenişte bulunuyor bu anayasa: oku.
Oku, bilinçlen, öğren diye bir çağrıda bulunuyor. Bu çok önemli.
Anayasada da öyle mi geçiyor acaba? Yani çocuklar okusunlar, okuyun, okuma hakkınız var mı diyor.
Anayasada tabii okuma hakkınız var ve okuma şarttır diye geçiyor.
Okuma şarttır.
Okuma şarttır.
Şimdi öyle deyince siz şey aklıma geldi. Biraz önce hani İslam diniyle benzerlikleri var mı diye söylüyoruz ya.
Evet. Evet.
Anayasada İslam'ın da ilk inen ayeti oku diye başlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani bir nevi alma yasayla,
Tabii. Yani daha deminki preambele de kıyas olarak tutacaksak bizim güzel Fatiha.
evet.
Fatiha'mızda Kur'an-ı Kerim'i, evet.
Bu giriş orada Fatiha'ya denk gelmiş oluyor.
Evet.
Peki eğitim hakkında bu yani okuma eşit hak ama şu oluyor. Göçmen çocuklarını genelde yani farklı okullar, okul statüleri var. Almanya belki diğer ülkeler gibi değil. Hauptschule, Realschule, Gymnasium yani eşit değil. Kimse eşit olarak diyor ki ama ben bunu Alman çocuklara da aynı şeyi koyuyorum. Fırsat eşitliği var, yarışın, kullanın. Peki o zaman biz de diyoruz ki fırsat eşit.
Hayır, işte orada fırsat eşitliği yok. Çünkü niçin? Çünkü onların evinde bir defa onlar bir yabancı aileden gelmekte. Onların anne velileri diğer Alman çocuğun velileri kadar iyi Almanca dil bilmemekte.
O zaman ne yapsınlar bunlar? Başka okullara gitsinler.
Şimdi orada başka okula gidebilir tabii ki. İşte söylenildiği, istenildiği gibi, halkın da istediği gibi Türk okullarının kurulması, Türk liselerin hiç değilse kurulması, bunlar olması gerekir. Ben öyle düşünüyorum. Zaten kendi anne dilini iyi bilen Almancayı da daha iyi öğrenebilir.
Hı hı.
Onu da o şekilde söyleyelim ama madde 3 diyor ki insanlar eşittir. Şimdi burada o Türk çocuğunun anne ve babasından alamadığı Almanca dersi alamıyor, okula başlıyor ama bir Alman öğrencisi almış. Burada eşitlik var mı? Bakın burada eşitsizlik var. Onu da düzeltmesi gereken okullardır, devlettir. Ve maalesef bazı yerlerde bazı yapılmıyor.
Yani bu eğitim hakkı yapılmıyor. Siz biraz önce eğitim hakkı önemsediniz. İşte bu en temel haklardan birisi diye. Şimdi burada açılması düşünülen her türlü yani herkesin açabilmesi gereken eğitim sistemi içerisinde faydalanarak okul ve okul yapılarına müsaade edilmesi gerekiyor o zaman.
Tabii Anayasa madde 7 fıkra 4'ü okuduğumuzda burada hatta özel okulların ve bazı azınlıkların haklarını koruyarak onlara okul kurulur diye geçiyor efendim madde 7'de.
Tamam. Demek ki bunda da bir mahsuru yok. Sadece itiraz eden şeyler siyasi anlamda itiraz edebilirler. Ama şunu bilsin ki vatandaşlarımız, anayasayı biz bugünkü programımızda şunu yapmaya çalışmış olduk Yılmaz Bey. Bizim anayasadaki bulunduğumuz ülkenin temel anayasasını mutlaka bir bileceğiz. Yani Almanya'daysam Alman anayasasını ne yapıp edip bir okuyacağım. Tabii bu Alman anayasası Avrupa bütün insan haklarıyla elbette bağdaşık. Dolayısıyla Avrupa'nın bütün ülkelerinde de eşit. Temel haklarda eşitsek ben açacağım davalarda anladım ki anayasaya atfen de davamı açabilirim. Yani Avrupa'da vizesizlikte Avrupa Adalet Divanı'na gidiyorsam ondan önce anayasada benim bu özgürlüğüm, bu hakkım var diyerek bu şekilde davaların da açılması gerekiyor. Peki daha başka temel anayasaya dayanarak yani haklarda bizi kanunların düzenlediği bizim haklarımızın kullanım adına neler var?
Mesela daha demin de başlangıçta söylediğimiz gibi dernek kurma haklarımız var. Bu da yine madde 9'da verilmiş.
Herkes dernek kurabilir.
Dernek kurabilir efendim burada. Özellikle işte bizim camilerimiz de hep Almanya'da dernek olarak geçiyor. Bu da bir üzücü bir durum.
Ama siz dediniz ki birinci bölümde onlar bir nevi hani dini dernek gibi değil. Topluma faydalı dernek. Bu anlamda da kurulsa yapmış oldukları faaliyetler, dini faaliyetler o zaman şey değil, yani kanuna aykırı olmuyor.
Kanuna aykırı olmuyor. Legal bir vaziyette.
Legal.
Anayasaya da uyuyor.
Uyuyor.
Tabii ki bazı Almanlar, bazı mesela bayan, özellikle bayan eyaleti birazcık problem çıkartıyor. İşte efendim bunu böyle yapamazsınız. İşte başörtüsü olayını mevzuat ediyorlar. İşte başörtüsüyle çocuklarınızı niçin okula gönderiyorsunuz gibi şeyler. Ama burada da baktığımızda özellikle madde 4 ile 9, madde 4 ile 9'u yan yana koyup baktığımızda burada
İnanç özgürlüğüyle.
bir çocuğun başörtü taşıyabilmesi, özellikle aslında, bakın aslında söylüyorum, Alman öğretmenlerinin de eğer Müslümansa başörtüsü taşıyabileceği burada aslında bunun içerisinde geçerli. Belçika'da ise öyle bir kanun çıktı biliyorsunuz ya da ki böyle bir kanun var idi, mahkeme kazanılan bir mahkeme kararı akabinde Belçika'da bayanlar şu an başörtüsüyle, tesettürle,
Evet. Ama şu var, mesela Baden-Württemberg'de de şu anda ismini hatırlayamadığım bir Alman öğretmen vardı. Başörtülü olduğu için öğretmenliğini yapamıyor. Yani hala Almanya, ama bu o zaman inanç özgürlüğüne girse de anayasaya atfen bir dava aşılmış olsa da bir şey ifade etmemiş oluyor.
evet maalesef.
Nereye gidecek?
Burada anayasaya kadar gidilecek. Bakın anayasaya kadar gidilecek.
Gidilecek.
Anayasadan sonra da Avrupa Adalet Divanı'na gidilecek. Bu çok önemli.
Davaların hiçbiri sonuçlanmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilir miyim?
İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gidilebilir ve burada çünkü madde 4 ele alındığında madde 4'ün çerçevesine biz baktığımızda insan eğer ki dinini yaşamak istiyorsa tesettürünü de kullanabilir, takabilir. Hatta okulunda bile.
Evet, ama tabii bunları bilerek hareket etmek gerekiyor. Şimdi bir seyircimizin sorusu daha vardı. Şöyle, daha doğrusu konu hemen direkt Hasan Bey şöyle ifade etmiş. Soy ismini yazmadığı için söylemiyorum da iyi akşamlar. Bilgimize göre Avrupa'da yaşıyoruz ama Avrupa kendi çıkarlarına geldiğinde her şeyi farklı yorabiliyor. Şimdi ben her şeyi devlete sormam gerekiyor. Yani insanın evlilik için aile kurmasından tutun da halk diliyle sordum. Yani bir insan aşık olmak istese aşık olma hakkın bile yok diyor Avrupa yabancıya. Şimdi bu nasıl hak anlamadım gitti biraz halk diliyle yazdım ama diyor ben anayasa ve temel haklara dayanarak o zaman şu var, aile birisini seviyorsunuz ama evlilik kurma hakkınız yok.
Biz onu iyi anladık. Evet.
Dolayısıyla inancınız var, inancınız için okulda öğretmenlik yapma hakkınız yok inancınızla. O zaman sosyal haklarınızı yine temel bazı sosyal haklarınızı kullanamamış oluyorsunuz.
Şimdi aslında yapılacak olan 1980'lerden 90'lardan bu tarafa kadar anayasayı bir sürü başvuruda bulunmak gerekirdi. Maalesef biz baktığımızda özellikle benim yapmış olduğum bir istatistik var. Türkler ne kadar Almanya'da anayasaya başvurmuş diye neredeyse hiç.
Neredeyse hiç. Yani sayabileceğin bir elle sayabileceğiniz kadar dava var.
Yani anayasaya başvurmuş derken anayasa mahkemesi.
Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa, Bundesverfassungsgericht'te.
Peki genelde neye başvurmuşuz biz? Normal dava açmışız herhalde. Hiç bilmeden.
Normal dava ya da hiç açılmamış. Normal dava ya da hiç açılmamış.
Ya da hiç açılmamış.
Yani bir Landratsamt'a ya da bir Ausländerbehörde'ye, yani yabancılar polisine ya da eyalet makamlarına bir başvuru bulunuyorsunuz. Oradan hayır kararı geliyor. Tamam, teşekkür ederim, hayır dediniz deyip oturmuşuz.
Peki ama şu var, bir avukat kendisine gelen müvekkilini Alman da olsa yemin ediyorsunuz. Nasıl doktor Hipokrat yemini yapıyor? Avukat da diyor ki ben müvekkilimi savunacağım. Savunurken de ben Türk de olsam, Müslüman da olsam, başka bir ülkenin insanı da olsam, başka bir dine mensup da olsam beni savunmak zorunda. O zaman onun bana şunu demesi gerekmiyor mu? Kardeşim senin anayasanın şu maddesine göre senin şu hakkını anayasaya gidelim.
Evet, çok doğru.
Gerekmiyor mu?
Tabii böyle söylenmesi gerekir.
Gerekir. O zaman şöyle yapalım. Reklamlardan sonra nasıl söylemesi gerektiğini alalım.
Reklamlarda. Evet.
Sevgili seyirciler, sorularınız olursa son bölümde kısa bir süremiz var ama yine sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. danisiyorum@samanyolutv.eu'ya maillerinizi beklerken reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.
Goran T'nin sunduğu DANIŞIYORUM reklamlardan sonra devam edecek.